Selamlar dostlar. Bugün Kim Bu serimizde TikTok videoları ile bir anda yükselişe geçen ve aynı zamanda oyuncu olan Şeyda Aydın var. Videoya tıkladığınıza göre muhtemelen Şeyda Aydın'ı takip edenlerden ya da hayranlarındansınız. Hiç uzatmadan Şeyda Aydın ile ilgili hazırladığımız Kim Bu videosuna geçelim. Evli ve iki çocuk sahibi olan Şeyda, TikTok'un yanı sıra aynı zamanda oyunculukta da gayet iyi. Daha önce Gönül Çelen, Arka Sokaklar ve Uçurum dizilerinde rol alan genç oyuncu en son TikTok videoları ile tekrar gündeme gelmiş, kısa sürede milyonlarca takipçi sayısına ulaşmıştır. TikTok hesabında şu anda 3 milyon takipçisi bulunan Şeyda Aydın genelde videolarını kızı ve oğlu ile çekiyor. Ayrıca videolarında 80'ler tiplemeleri yapması da oldukça beğeni toplamakta. Kendisi 2019 yılında TikToker ödülünün de sahibi olmuştu. 2014 yılında müzik dünyasına da adım atan genç oyuncu Serseri adında bir single çıkarmış fakat pek tutulmamıştı. Şeyda Aydın'ın eşiyle ilgili pek bilgi bulunmasa da kendisinin bir iş adamı olduğu ve sosyal medyada yer almayı pek sevmediği biliniyor. Hatta Şeyma Aydın'ın videolarında eşinin bulunmaması bir dönem boşandıkları söylentilerine yol açmıştı. Şeyma Aydın hakkında merak edilen en önemli soru ise kaç yaşında olduğu. Sosyal medyanın en çok takip edilen hesaplarından olan Şeyda Aydın 30 yaşında. Boyu 1.72 Aslan Burcu olan genç oyuncu Instagram hesabını da aktif olarak kullanmaktadır. Bunlar da Şeyda Aydın'ın bazı Instagram paylaşımları. Videomuzu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza destek olmak için abone olabilirsiniz dostlar. Hoşça kalın.